Güzel Leyla. Sen benim bu hayatta gördüğüm en dirayetli, en gözü kara, en naif kadınsın. O incecik, zarif bedeninle dağ gibi arkamda durduğunu burada değilken bile hissettirdin bana. Çocuğumun, ailemin başında o var dedim hep. Gözüm hiç arkada kalmadı. Ama Leyla, keşke seni böyle yüzüstü bırakan, böylesine hayal kırıklığına uğratan bu adam için kurşunların önüne atlamasaydım. Keşke o kuşu gönderdiğin gibi bıraksaydın beni de. Kurşunlar kanatlarım olsaydı, alevler içinde sonsuza kadar yansaydım. Ama haklısın. Şu halimizden daha büyük bir vicdan azabı, daha büyük bir ceza olabilir mi benim için? Dedim ya, yine en akıllı seçimi yapmışsındır sen. Doktorların dedikleri bir kulağımdan girip öbüründen çıkıyor Leyla. Leyla yapar diyorum. Mücadeleye bırakmaz. Hele kızını böyle bir zamanda asla yalnız bırakmazsa. Seni azıcık tanıdıysam Leyla, sana savaş demeye geldim. Hep yaptığın gibi. Zorlamadan. Yağmurun yağması, güneşin doğması gibi.
Savaş Leyla. Savaş. Savaş. Hep yaptığın gibi. Biliyorum lafı çok dolandırdım. Ama işte varacağın yer çok yakınsa yol bitsin istemiyorsun. Ben bir yandan tüm bu olanların bir kabus olmasını istiyorum. Bir yandan da biraz sonra söyleyeceklerimi kulakların duymasa bile biliyorum ki kalbin asla unutmayacak. Bu yüzden benim hani o ilk tanıdığın Cezayir'i de silmediysen eğer oradan hepsini topluca tart, olur mu? Yıllarca düşündüm ben seni. Ayrı düşmeseydik, birlikte yaşlansaydık nasıl olurdu diye. Ölüm döşeğinde elimi tutardı, bana güç verirdi. Gitme derdi. Ben de onu üzmemek için gitmezdim diye hayaller kurardım. Yıllarca hiç ayrılmamışız gibi, her günümüzü gecemizi hala birlikte geçiriyormuşuz gibi seninle yaşadım, seninle soluk aldım ben. Öyle dayandım hasretine. Sonra işte sana söyleyemedim. Söyleyemedim. Birisi çıktı karşıma. Hayallerinde mutlu olmak yerine gerçek hayatta mutlu olmaya öyle hasrettim ki ben. Öyle yalnızdım ki kendimi ona bıraktım gittim. En mutsuz zamanımda yine bir yerlerde canımla uğraşırken aşka düştüm.
Adı Firuze. Evlendik. Birisinin soluğunu yanında hissetmek, kimsesiz olmaktan daha iyiydi Leyla. Başka bir hayatın kahramanıydım artık. Beni çok seven bir karım, minicik de bir kızım vardı. O kızı, o yanında olamadığım ilk göz ağrım, Sunam yerine de sevdim. Yavrumu sevemediğim, ona dokunamadığım yılların hasretiyle bağlandım. Öptüm, kokladım çocuğumu. Adını Mercan koyduk. Annesi öyle istedi. Ama hayat işte böyle Leyla. Ummadığın anda en beklenmedik şeyler oluyor. Asla seni bir daha görebileceğime inanmazken beni tekrar senin karşına savurdu. Kızımla göz göze getirdi. Şimdi de senden özür dilemek için on yedi yıl sonra bak başında duruyorum. Elini tutuyorum. Beni affet. Sen beni bütün hafızamdan silsen bile ben seni hiç unutmayacağım. Sen böyle bu halinle yatarken bile dünyanın en güzel kadınısın.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.